Taş, kağıt, makas. Fıçık. 1-0. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. 3-0. Son hakkın. Taş, kağıt, makas.
Yes Allah'ım. Yardım et.
Öyle yapmıyorsun. Öyle yapmıyorsun.
Ne?
Hayır. İstediğin seçeneği yapabilirsin. Taş, kağıt, makas. 1. Bu bak en yavaş halin. Kafayı kaldır, gözünü açma. Taş, kağıt, makas. Aha da 1-0 al bakalım. Hareket yok. Hareket yok, çocuklar izliyor. Taş, kağıt, makas. Hop 1-1. Mantıklı iş hareket yapalım. Taş, kağıt, makas.
Ağzına tükürürüm ama he.
Tükürme bence. Taş, kağıt, makas.
Ağzına
Bir taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Çat. Arkadaşlarım. Taş, kağıt, makas. Fıçık. Çok yapmış kenarda.
Hayır.
Taş, kağıt, makas. Taş.
Yendim. Allah.
Taş, kağıt, makas. Hadi. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Hadi risk alıyorum ben de. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Kazanan alıyor. Taş, kağıt, makas.
Nereme girecek, nereme girmeyecek? Hop dersin gidersin.